Merhaba arkadaşlar, bu videoda size origami'den stres çarkı nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle iki tane kareye ihtiyacınız var. Çünkü bir tane göstereyim size. Renkli bir şekilde yaptığınızda daha rahat görürsünüz. İki tane kağıttan oluşuyor bu stres çarkı. Yapalım. A4 kağıdını kareye çevireceğiz. Biliyorsunuzdur ama belki bilmeyenler vardır. Gösterelim. Genelde yurt dışında yapan YouTuber'lar origami kağıtlarını hazır olarak kare olarak satın alıyor. O yüzden zaten origami de genelde sanırım kare kağıt üzerinden yapılan bir sanat anladığım kadarıyla. Çünkü origami yapan Japonlar da hep kare kağıt kullanıyor. Bizim ülkemizde pek origami kağıdı satılmıyor. A4 kağıdı satılıyor. Genelde renkli A4 kağıdı alıp onu kareye çeviriyoruz. Şu boyutta bir stres çarkı daha işlevseldir. Başka bir renk şey yapayım size. Ama ben sizin daha iyi görebilmeniz için A4 kağıdından kareler yapıp şey yaptım. Bu elimdeki stres çarkı A4 kağıdını yarıya bölüp elde ettiğimiz dikdörtgenlerden kare yapma şeklinde çıkan bir stres çarkı. Evet, iki tane oldu. Neden birini bitirmeden diğerine geçtim? Çünkü benim izlediklerimde birini bitirip diğerine geçiyordu ve benim aklım karıştı yaparken. Nerede aklım karıştı onu da göstereyim size. İkisini de şu şekilde ikiye katlıyoruz. Şimdi açıyoruz. Bir tanesini bu yönde katlarken diğerinin aynı hizadaki kısmını diğer yönde katlayacağız. Ben bunu çözmem <laughs> bayağı zaman aldı yaparken. Sonra bunu bu tarafa katlayacağız. Bunu da bu tarafa. Yani birbirinin tam tersi olan iki şekil elde edeceğiz. Sonra açıyorsunuz. Artık gerek kalmadı. Şu şekilde katlıyorsunuz. Olabildiğince yavaş yapmaya çalışıyorum. Olmadı geriye sarıp izlersiniz. Zor bir şey değil. Hızlandırsam bile. Böyle.
İkisinin birbirinin tersi olması önemli. Bunu unutmayın. Yoksa yapamazsınız stres çarkınızı. Birinin bu tarafı değil de bu tarafı üste gelecek şekilde koyuyorum. Diğerini tam tersi koyuyorum. Yani şöyle düz tarafı değil de çapraz olan tarafı üste gelecek şekilde. Bu şekilde böyle bir nazivari bir işaret oluşuyor. Nazi işareti gibi. Sonra bunu buradaki üçgene içe doğru katlıyorum. Ve şuranın içine yuva gibi bir yer zaten orası, sokuyorum. Sonra diğerini de katlıyorum. Ve bu şekilde. Biraz itmeli kakmalı bir şey. O yüzden zorlanabilirsiniz ama ben de zorlanıyorum yani. Doğal bir şey. Evet, diğer tarafı da aynı şekilde üçgen şeklinde katlıyorum. Birini karşısındaki tarafa, zaten diğer tarafa da sokamazsınız isteseniz de, koyuyoruz. Diğerini de diğer tarafa koyuyoruz. Şöyle açarken açalım. Evet. Dediğim gibi biraz itip kakarak yerleştireceksiniz bunları. Başka yolu olmuyor pek fazla ama estetiğini de bozmamaya dikkat edeceğiz bu arada. Şöyle bir şey oldu. Şimdi diğer aşamalara geçelim. Şöyle bunlara lap diye diyorlar. Biliyorsunuzdur zaten şu mantar panolara falan not asmak için kullanılan, her evde olduğunu düşündüğüm bir şey olduğu için kullanacağım. Bununla ortasına şöyle, diğer taraftan da bakın ama yanlış bir tarafı <laughs> delmeyin. Ortasından deleceğiz. Şöyle. Bunu da bilmiyorum. Tahta şiş işte. Bunun deliğini genişletmek için bunu kullandım ben. Sonra kürdan koyuyorum içine. Daha yani dönebilmesi için daha büyük bir boşluğun içinde küçük bir şeyin olması gerektiği için ilk önce bununla iyice burada bir boşluk oluşturuyorum. Sonra kürdanla bakıyorum dönüyor mu diye. Yeteri kadar oluştu mu? Gördüğünüz gibi gayet dönüyor.
Dediğim gibi ya ucunu keseceksiniz bu şekilde ya da böyle bu küçüklerin çünkü delinmesi ve kullanılması biraz zor oluyor aslında bakarsanız. Belki daha mantıklı bir tercih olabilir. Ben çok sevmiyorum bu şekli ama kullanabilirsiniz yani gayet. Daha güzel dönüyor çünkü. Sonra şöyle bir şey buldum. Bu kadar. Yaptığım şeyleri de şöyle dizeyim. Yani umarım yardımcı olabilmişimdir. Zaten bu origamiden, kağıttan bir stres çarkı. Öyle full bir performans da <laughs> beklemeyin bence. Öyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.